Mavi T V YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programımızda bu hafta Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları'nın barışması hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunu soracağız. İyi seyirler dilerim. Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı'nın barışması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Değişmişler mi? Ben haberim yok.
Haberiniz yok.
Yok.
Peki.
Yok.
Haberiniz yok.
Ya İslamiyet'te küs yok.
Peki Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Ya vallahi bu şeyhin oğlu torunu diyor, bilmiyorum. Oğlu, oğlu. Yani eskiden tanımıyordum.
Şahin Şerifoğulları kim?
Şahin Şerifoğulları dedesi benim dostum. A- anasının anasının babası.
Dede sizin dostunuz.
Benim dostum çok hoş bir adamdı. Allah razı olsun. Şahin Şerifoğulları da hoş bir adam yani. Adam çalışkan, çalışır. Yani bana diyeceğimiz yok adamın.
Teşekkür ederiz. Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Çok iyi oldu Elazığ için.
Elazığ için iyi olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii. Tabii tabii tabii. Çok iyi oldu.
Peki neden kavga ettiklerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum, bir şeyler duydum ama valla bilmiyorum, unuttum yani, bir şeyde herhalde bir tartışma falan bir şey olmuş aralarında.
Ne duydunuz efendim? Hı hı. Barış olması iyi diyorsunuz.
Barış olması çok iyi tabii.
Teşekkür ederiz efendim.
Elazığ için iyi olur.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Ne düşünüyorsunuz?
İyisin, iyiliğini düşünüyoruz. Ne düşünüyoruz? İyi olsunlar.
İyi olsunlar diyorsunuz.
Evet.
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyorsunuz.
Evet, tanıyorum.
Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Onu, onu bilmiyorum.
Tanımıyorsunuz Rıdvan Nazırlı.
Yok. Tanımıyorum.
Efendim Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi barışmışlarsa iyi etmişler.
Tanıyor musunuz efendim?
Tanımıyorum ben. Nasıl?
Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı tanıyor musunuz?
Belediye başkanını tanıyorum. Mahmut Rız, R, neydi?
R- Mahmut Rıdvan Nazırlı.
Nazırlı'yı tanımıyorum ben.
Nazırlı'yı tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum.
Aynısını düşünüyorsunuz. Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları'nın barışmasını ne düşünüyorsunuz?
Barışmak zor değil.
Barışmak güzel bir şey. Siz dediniz ki Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı tanıyorum. Beyefendi dedi ki tanımıyorum.
Ben şahsen yakınlığım yok ama milletvekilimiz güzel bir insan.
Güzel bir insan.
Tabii canım, Allah için Elazığ'a bir faydalı bir adam.
Beyefendi de tanımadığını söylüyor.
Vallahi ben yakından tanımıyorum. Ya, yani ben belediye başkanını tanıyorum.
Olabilir. Olabilir.
Yaptığı hizmetlerin onu biliyorum yani. Bize yaptığı
O beni tanımaz ama ben onu tanıyayım.
Barışmalar hakkında ne düşünüyorsun?
Çok güzel.
Çok güzel.
Kötü, kötülük güzel bir şey değil.
ya tabii bar-
Küslük güzel bir şey.
Güzel bir şey değil.
barışmaları memleketimiz için iyi olur tabii. El ele verip hizmet yaparlar. Yani.
Kötülükten hiçbir zaman kimse bir yere varamamış.
Efendim çok teşekkür ederim.
Bu kadar güzel de bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Mutlu olduk yani barışmalardan. Eyvallah.
Tabii ki tabii memleket için barışmaları daha iyi oldu.
Birlikten her şey doğar. Güç olur. Değil mi? Tabii canım.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güzel.
Tanıyor musunuz?
Ya Şahin Bey belediye başkanı.
Mahmut Rıdvan Nazırlı.
Milletvekili değil mi?
Milletvekili.
Evet.
Evet doğru.
Milletvekili doğrudur.
Doğrudur.
E hayırlı olsun, niye olmasın?
Barış güzel bir şey.
Ya tabii canım yani. Neden olmasın? Ya bunlar birbirinden adam mı vurdular? Ne vardı? Siyasi konu. Ona da değmez zaten. Ya.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Barış adına barış olan her şey güzeldir. Yani toplumumuzun barışa ihtiyacı vardır. Görüş önemli değil. Fikir önemli değil. Önemli olan kardeşlik.
Önemli olan kardeşlik diyorsunuz.
Evet abi, ben bunu söylemek istiyorum.
Tanıyor musunuz? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Tabii ben kendi ben kendi belediye reisimi tanırım ama öbürünü de ismen duymuşum.
Aha.
Ama ne görüşlüdür veya ne hizmet eder onu bilemem abi. Ama barış adına olan her şey güzeldir.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Arkadaş söyledi daha icap etmez.
Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey de söylemiyor. Şerifoğulları hepsinden iyidir.
Şerifoğulları hepsinden daha iyi diyorsunuz.
Hepsinden de iyidir.
Peki Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı tanıyor musunuz?
Ben burada tanıdım.
Buradan tam millet
Kimdir efendim?
Bir şıkın to- oğlumuş. Torunu mu da oğlu oğlunu bilmiyorum ha.
Şık'ın oğlu.
Oğlu.
Görevi nedir?
Vallahi görevini bilmem.
Bilmiyorsunuz ne görevi.
Yok, görevini bilmiyorum.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ya şu ilimiz için, ülkemiz için çok güzel. Bu kötü bir şey olmaz.
Barış güzel.
Tabii çok güzel. Her konuda barış güzel.
Peki efendim tanıyor musunuz? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Tanımıyorum da sadece Şahin Şerifoğulları'nı tanıyorum.
Şerifoğulları'nı tanıyorsunuz.
Tanıyorum.
Belediye başkanı.
Çok güzel. Belediye başkanımızı çok güzel bir kişi. E, ülke şeyimize, ilimize güzel hizmetler yapıyor. Depremle ilgili vatandaşların tüm sorunlarını, tüm giderlerini karşılıyorlar. Her konuda. E, bak çevreye bak, şu güzelliğe bak. Halk ekmeğinin bak ülkemize şey şeyimize getirmiş.
Evet.
Vatandaşlar üç lira için bak sıraya giriyorlar. Niye? Yokluk.
Yokluk.
Yokluk yani vatandaş ama hizmet iyi, güzel bir şey.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
E, Elazığ için hayırlı olsun.
Tanıyor musunuz?
Nazırlı'yı tanıyorum.
Nazırlı'yı tanıyorsunuz.
Şerif oğullarını da tanıyorum. Elazığ için bir değerdir.
Elazığ için bir değerdir diyorsunuz.
Evet, tabii tabii.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
<laughs> Vallahi onların işini ben ben hiç o tür şeylere karışmıyorum.
Tanıyor musunuz efendim?
<laughs>
Tanıyor musunuz? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
E, Biliyorum ama işte vallahi bilmiyorum.
Kimdir efendim? Bilmiyorsunuz.
<laughs>
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyor musunuz? Ondan mı tanıyorsunuz?
Biliyorum ama öyle samimiyetlik diye bir şey yok. Ha, vardı.
Görevi nedir? Kimdir Şahin Şerifoğulları?
Vallahi şimdi ne yaptığını bilmiyorum.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Çok güzel. Çok muhakkak ki tanıyorum.
Barış güzel bir şey. Tanıyor musunuz efendim? Kim Şahin Şerifoğulları?
Her Şahin Şerifoğulları belediye başkanımız, o da milletvekilimiz.
Mahmut Rıdvan Nazırlı. Evet.
Her ikisi de değerli vatandaşlar.
Teşekkür ederiz efendim.
Onun için memleketimiz için çok güzel şeyler yapıyorlar.
Evet.
O kadar.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumlarsınız?
Yorumları çok iyi beğeniyorum yani. Şerifoğlu'nun çalışmalarını da çok dikkatle yani memnunlukla be- şey yapıyorum, beğeniyorum. iki bin yirmi yılında e, çalışmalarında ben de vardım belediye başkanlarının. E, saygı duyuyorum ama yani barışmaları da benim için çok güzel oldu.
Tanıyor musunuz efendim? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Yok, ben onu hiç tanı tanımıyorum.
Onu tanımıyorsunuz. Şahin Şerifoğulları'nı tanıyorsunuz.
Milletvekili tanımıyorum. Şerifoğulları'nı tanıyorum. Şerifoğlu da barışmaları da çok e, gurur duydum yani. Yani işte de, e, Elazığ'ımızın halkı için gurur duydum yani.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Küslük olmasın yani. Size de başarılar dilerim. İyi günler.
Teşekkür ederiz. Efendim Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları barıştı. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Yani birisi belediye başkanımız, birisi de e, milletvekilimiz.
Barışmaları iyi olmuş. Eğer aralarında bir küslük varsa, tabii bunlardan ilgili bir bilgim yoktu ama şayet bir küslük varsa barışmaları hem kendileri için hem de halkımız için çok iyi olmuş. Ee, bunun darısı da küs olanların başına diyelim.
Barışmak güzeldir diyorsun.
Tabii ki aynen. Barışmak güzel.
Efendim çok teşekkür ederim. Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bu konu hakkında düşünmek istediğim şeyleri dile getirmek istiyorum tek kelimeyle. Sevgi bulaşıcı bir hastalık gibidir. Her insanda bulunması gerekir.
Peki tanıyor musunuz efendim? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Hayır, tanımıyorum.
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyoruz.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle e, Şahin Bey belediyemizin reisidir. Rıdvan Nazırlı da e, hem ülkemize saygınlık kazanmış e, din önderlerinden Nazırlı hocamızın evladıdır. E, bize emanetidir, bizim vekilimizdir. Barışmaları bizi gayet mutlu etmiştir. İnşallah bundan sonra e, önümüzü açacak, daha güzel mutluluklarımızdan netice verecektir diye düşünüyorum ben.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumlarsınız?
Şimdi bu abimiz bana bu soruyu sordu, ben de cevabını vereyim. Şimdi dinimizde de üç gün küsülü kalmak bir kere ki münafıklık alametidir yani.
Evet.
İnsan yani karşıdakini e, şey görmesi lazım. Bir insan karşıdaki kendisi çok kötü olur ama kendisi düzelmedikçe o iyi olmaz.
Peki efendim tanıyor musunuz? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Mahmut Rıdvan Nazırlı çok iyi bir insan abi.
Kimdir? Görevi nedir?
Bugün de görevi milletvekili. Evet.
Milletvekilidir. Belediye başkanı kimdir? Şahin Şerifoğulları'nı tanıyor musunuz?
Şahin Şerifoğulları da bizim hemşerimiz yani. Ben oyumu ona vermişim yani. Kafam yalan mı söyleyeyim? Ama nedir? İnsan mesela dürüst olmalı. Bu kalemun gibi böyle şey edip de ondan sonra renk vermemeli. Oldu mu baba gitçe ondan sonra kendini göstermeli yani.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Abi valla ben her zaman Şahin Şerifoğulları tarafındayım. Şahin Şerifoğulları başkanımızı seviyoruz biz. Ee, şeyleri iyi yapıyor abi, yolları falan. Hiçbir sıkıntısını görmedim.
Mahmut Rıdvan Nazırlı ile barıştılar. Onu nasıl yorumluyorsun?
Vallahi abi onların arasında yani güzel güzel olmuş.
Tanıyor musun? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Vallahi abi tanımıyorum.
Onu tanımıyorsun.
Evet abim.
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyorsun.
Çok iyi tanıyorum abim.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi iyi yorumluyor. Küs, he, küskün olmaz ne?
İyi yorumluyorsunuz. Küskünlük güzel bir şey değil.
Yok, aynı memleketin adamı, aynı köy, şehrin adamı yani ikisi de aynı aynı partide aynı şeyden küskünü nedir?
Tanıyor musunuz efendim? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Vallahi o tanım herhalde o Abdullah Nazır'ın torunu mu oluyor?
Hı.
O, o baba dedesinden tanıyım işte.
Evet.
Sonra onun soy isimde tanıdık.
Şahin Şerifoğulları kimdir?
Onu iyi tanıyayım. O, o da Elazığ çocuğuydu yani ondan memnun, ondan memnunum, o iyidir he.
Elazığ çocuğu. Ondan memnun. Evet. Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Ya insana ve İslam'a yakışan da budur. Şahin Başkan da, e, Nazırlı Bey de çok beyefendi insanlar. E, Şahin Bey çok naif bir insandır. E, olur böyle arada bir küskünlük durumu falan olur insan ama geçici bir şeydir. İyi ki de barışmışlar. Güzel olmuş, hoş olmuş, yakışan da budur.
Barış güzeldir diyorsun.
Tabii canım, tabii canım muhakkak yani. Barış güzeldir, barışta kuvvet vardır, güç vardır. E, dolayısıyla bu güç ve kuvvet bir araya geldiğinde muhakkak ki güzel şeyler ortaya çıkacaktır.
Güzel sonuçlar ortaya çıkar diyorsun.
Tabii, tabii Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin ve insanlar mümkün mertebe birbiriyle küsmesinler, eleştirsinler, kırmasınlar, incitmesinler. Ama e, küskünlük falan kesinlikle yakışmaz. Hele ki Müslüman adama hiç yakışmaz. Çok güzel oldu. Yani kamil, olgun e, insanlar bu şekilde düşünmesi lazım. İnsana ve İslam'a yakışır bir şekilde e, üsluplarına da dikkat etmek şartıyla, kimse kimseyi de kırmamak şartıyla güzel bir şekilde e, devam etmeleri lazım. Hele ki bu dönemde yani kaldı ki aynı kulvarda yarışan biri belediye başkanı, diğeri ise milletvekili. Yani Türkiye'nin şu ateş çemberi içerisinde yani belediye başkanı milletvekiliyle küsmesi hoş bir şey değildir.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Barışmaları gerekiyor. Çünkü halkımız onlara güvenerek onlara oy verdi. E, onlar zaten barışmasalar e, bizim yani onların zararını bizim Elazığ çeker.
Peki efendim tanıyor musunuz?
Halkımız çeker.
Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
E tabii tanıyoruz yani milletvekilidir.
Görevi nedir?
Milletimizin vekilidir.
Şahin Şerifoğulları.
Şahin Şerifoğulları şehrimizin belediye başkanıdır. Yani ikisinden de memnunuz. Barışmaları lazım.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Ya valla ben onların hakkında fazla bilgim yok ama valla Şerif, Şerifoğulları yani güzel çalışıyor.
Hı. Evet.
Çalışmasında memnunuz.
Barışmak güzeldir diyorsunuz.
Evet evet.
Barışmak güzeldir.
E, tabii.
Peki tanıyor musunuz? Şerifoğulları kimdir Şahin Şerifoğulları?
Ya valla Şerifoğulları'nı tanımıyorum. Şahsen tanımıyorum da ama çalışmasını beğeniyorum yani.
İşi nedir? Ne görev yapar?
İşte belediye başkanı.
Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir efendim?
Valla onu tanımıyorum.
Onu tanımıyorsunuz.
He, onu ilk sefer duyuyorum, evet.
Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları barışmış. Ee, ne, nasıl yorumluyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Şey yorumu güzel yani, barıştıklarına iyi. Tabii ki, tabii çok güzel.
Barışmaları iyi.
Yani
Peki Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Naz- Mahmut e, Nazırlı şey milletvekilidir.
Milletvekilimiz.
Evet.
Efendim, Mahmut Rıdvan Nazırlı ile Şahin Şerifoğulları barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Hani olaya hakim olmadığım için bilmiyorum.
Olaya hakim değilsiniz.
Evet.
Peki efendim, Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir? Tanıyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Tanımıyorsunuz.
Yok.
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyor musunuz?
E, onu biliyorum, evet.
Şahin Şerifoğulları'nı tanıyorsunuz.
Evet, tanıyorum.
Barıştılar. Aralarında bir küskünlük vardı. Barıştılar. Bunu nasıl yorumluyorsunuz? Barışmak nasıldır? İyi midir?
İyidir abi. İyidir.
Barışmak iyidir.
İyidir abi.
Efendim, Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Ee, nasıl düşünüyorsunuz?
Olumlu. Ben ben çok sevindim ben kendi şahsıma.
Sevindiniz.
Tabii tabii olması lazım. İkisi de aynı partinin adamı.
Efendim, Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir peki?
Olamamız zararlı. Dedesi zaten Elazığ'da ileri gelen tanınan bir insan. Babası da Ankara'da. E zaten e, başkan da babasına çok iyi tanıyorum. Ben de Elazığ'ın yerlisiyim. Merkezin adamıyım.
Evet.
Kimin ne olduğunu çok biliyorum. Ben de yok, ben olumlu gördüm.
Barış iyi diyorsunuz.
En mantıklı işte odur. Ben de iyi bir AK Partiliyim. Her dönemde Sayın Cumhurbaşkanı oy veren bir insanım ben.
Evet.
Başarılı diyorum, diyeceğim odur.
Efendim, Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Vallahi barışmalarına ben çok sevindim. Çok iyi yorumluyorum.
Efendim peki tanıyor musunuz? Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Şerifoğlu Mahmut Nizam Nazırlı şeyde, üniversitede bir öğretim üyesiydi herhalde.
Üniversitede öğretim üyesi diyorsunuz.
Ya ben öyle biliyordum.
Evet.
Bilmiyorum. Mahmut e, Nazırlı öyleydi. E, belediye başkanımız da herkes tanıyor. Şahin Şerifoğulları'nı herkes de seviyor.
Evet.
Keşke de daha önceden çok iyi buluyorum.
Barışmalarını nasıl buluyorsunuz? İyi buluyorsunuz.
İç içe bulmalarını keşke önceden barıştı. Böyle bir küskünlük olmayadı. Yani Elazığ'ımız için iyi.
Mahmut Rıdvan Nazırlı üniversitede öğretim görevlisi dediniz.
Ben öyle işte tanıyorum, bilmiyorum da öyle duymuştum tahminime göre Nazırlı.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Doğru mu söylüyorum, yanlış mı?
Elazığ milletvekili efendim. AK Parti Elazığ milletvekili.
Şu an milletvekili biliyor.
Evet. Elazığ.
Önceden ben üniversitede öğretim üyesi.
Önceden önceden öğretim üyesi diyorsun.
Tabii. Evet. Belediye başkanımızı ve şeyimizi çok seviyoruz ki. Yani hiç küskün olmuyorlardı daha önceden. Biz öyle biliyoruz. Çok seviyoruz yani.
Efendim, Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Nasıl mesela anlamadım ki.
Küslerdi, aralarında bir küslük vardı, barıştılar. Nasıl yorumluyorsunuz?
Haber, haberim yok.
Efendim peki Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı tanıyor musunuz?
Tanıyorum evet. Dedesi rahmetli tanıyorum.
Kimdir?
Tanıyorum.
Görevi nedir efendim?
Görevi iyi bir ilim adamları, iyi bir insanlar.
İlim adamı.
Evet tabii güzel.
Ee, peki Şahin Şerifoğulları kimdir?
Ya Şahin Şerifoğulları da aramıza, Elazığ'ımıza hizmet eden Senin benim gibi bir vatandaş.
Evet.
Senin benim görevi belediyecilik.
Görevi nedir peki? Belediye başkanı.
Görevi de güzel. Yapıyor. Memnunuz yani.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Siyasette her türlü şey olabilir ya.
Barışmalarını nasıl yorumluyorsunuz peki?
İyi yönde yorum.
İyi yönde yorumluyorsunuz.
Evet.
Peki efendim Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir?
Daha çok yakından tanımıyorum da
Görevi nedir?
bilmiyorum.
Bilgi sahibi değilsiniz.
Değilim.
Peki Şahin Şerifoğulları?
Şahin Şerifoğulları belediye başkanımız.
Belediye başkanı oldu.
He.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyorum.
İyi buluyorsunuz.
Evet, evet. Memleketimizin açısından çok daha iyi. Aynı partide olmaları hasebiyle, hizmet açısından, şey açısından bizi mutlu etmiştir tabii. Yani küs kalmaları bizim için iyi değil.
Barış iyi diyorsunuz.
Tabii, tabii. Her zaman için barış iyidir.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Nasıl yorumluyorsunuz?
Yani seçimden önce aslında bu kavga bizi üzdü biraz. Hani AK Parti'nin içinde böyle bir kavganın olması biraz üzdü bizi. Niye kavga ettiler onu da bilmiyoruz ama herhalde üç beş gün önce barıştılar bir toplantıda. Yani sevindirici bir şey Elazığ için, sevindirici güzel bir şey aslında. Ben buralı değilim, Adıyamanlıyım aslen, on iki yıldır buradayım. Ama sevindik yani barışmalarına.
Barış güzeldir diyorsunuz.
Tabii ki inşallah böyle şeyler yaşanmaz bir daha.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Maşallah, maşallah ne güzel işte. Kırgınlık üç gündür yani. Yani şimdi Nazıroğlu milletvekilimiz, başkanımız yani suçlu değil ki, suçlu şeytan, bir anlık gaflete düştüler. Hani kim önce kalbini düzeltirse Allah-u Teala onları pak eyler. Yani barışmaları ne güzel bir dava. Elazığ'da en azından yan yana görünürler. Bütün bu bahaneyle bütün küsler barışsın. Yani memleketimize ikisi de faydalı insanlar. Şimdi Cumhurbaşkanımızın onayını vermiş iki tane kişi. Ama aralarında işte e, bu barışma olmadan evvel herkes bir şeyler, bir dedikodu konuşuyordu. İşte yok bu para yüzünden, yok falan yüzünden, yok filan yüzünden, şu yüzünden, bu yüzünden. Ama bunlar da açıklığa getirirler. Sık sık sana yan yana görünürlerse hani en azından küsler de bunlara bakar, der ki ya bak bunlar böyle böyle durumlardan geçti. Biz de barışırız yani.
Barışmak iyidir diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki dünyada barışıyorsun. Kırgınlıklar kapansın yani.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Allah abi iyi oldu. Şahin Şerifoğlu'nu severiz. Oyumuzu her zaman ona veriyoruz.
Peki Mahmut Rıdvan Nazırlı kimdir? Tanıyor musunuz?
Yok abi, tanımıyorum yok.
Tanımıyorsunuz Mahmut Rıdvan Nazırlı.
Hayır.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştı. Nasıl yorumluyorsunuz?
Ya şimdi onların yani barışması iyidir yani. Şimdi küs yani her ikisi de aynı partinin adamıdır yani.
Evet.
Onun için yani küsmek iyi değil yani. Yani beraberce yani şey yani çalışmalar lazım, yol göstermeler lazım yani memleketi Nasıl kalkındıracağız? Yani çok büyük sorunlar var yani onun için yani bera- birlik beraber olmaları lazım yani.
Peki efendim, Mahmut Rıdvan Nazırlı'yı tanıyor musunuz?
Ya ben şey dedim yani sadece milletvekili olarak yani gördüm. Ama Şahin Şerifoğulları mesela bundan ikinci sefer şöyle yani iyi adamdır yani adam yani dediği yani şeyler de hepsini de yerine getirmiş.
Efendim Şahin Şerifoğulları ile Mahmut Rıdvan Nazırlı barıştılar. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kendisi de sonuçta biri Elazığ milletvekili AK Parti'den, biri de Elazığ AK Parti e, belediye başkanı. Sonuçta ikisi de aynı partinin insanları. Elazığ için inşallah iyi olur. Yani ben mantık olarak düşün, düşünürseniz yani parti arasında eğer ikisi birbiriyle küsmüşse ben ona bir şey diyemem yani.
Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi T V YouTube kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın efendim. İyi günler dilerim.